Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Ripple, önemli bir ortaklığın haberini verdi. Pasifik'teki ada ülkesi Palau, A B D dolarına sabitli, hükümet tabanlı ulusal stablecoin'i için X R P Ledger'ı kullanmak amacıyla Ripple ile ortaklık kurdu. Palau, ulusal stablecoin'i için Ripple ile ortak oldu. A B D ile yaşadığı sorunlara rağmen Ripple, küresel ödeme endüstrisinde önemli bir oyuncu olma misyonundan vazgeçmedi. Palau, şirkete tam olarak A B D dolarına dayalı bir yerel para birimi geliştirmek için en iyi seçenek olarak bakıyor. Ripple duyurusunda, Palau, blockchain ve küresel ödeme sistemleri oluşturma konusundaki kapsamlı deneyimi nedeniyle Ripple'ı seçti ve X R P Ledger'ı karbon nötr ve enerji açısından daha verimli olduğu için seçti, dedi. Palau, ülkede dahili olarak dolaşıma girmek üzere dijital dolar yaratmak için X R P Ledger'ı seçti. Buradaki fikir, etrafında kurumsal kayıtlar gibi diğer hizmetlerin geliştirilebileceği U S D destekli bir stablecoin tasarlamaktır. Palau Başkanı Surangel S. Whipps Junior Finansal yenilik ve teknolojilerde liderlik etme taahhüdümüzün bir parçası olarak, Ripple ile ortak olmaktan mutluluk duyuyoruz, dedi. Batı Pasifik Okyanusu'nun Mikronezya bölgesinde üç yüzden fazla adadan oluşan bir grup olan Palau'nun, Dünya Bankası verilerine göre, yirmi iki bin nüfusu ve iki yüz altmış sekiz milyon dolarlık G S Y I H'sı var, kendilerine ait itibari para birimleri yoktur. El Salvador gibi, vatandaşlar A B D dolarını yasal ödeme aracı olarak kullanıyor. Bununla birlikte, ülke, X R P'yi veya herhangi bir kripto para birimini yasal olarak kabul etmek istemiyor, ancak A B D dolarının devlet tarafından yönetilen dijital bir versiyonunu çıkarmayı umuyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.